Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sekiz bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. dört bin sekiz yüz T L'lik bir alımla başlayacağız. Ama bu sırada biliyorsunuz ki kanalımız spam altında canlar. O yüzden beğenileriniz benim için bu aralar çok önemli. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ee, yayınlardan vesaire de haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açınız efendim. Teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. O zaman inceden bir oyuna bir fokus cano. Oy çok ses yaptım, pardon. Oyuna bir inceden fokus cano. Bakalım. Karpuz gelecek, peşine bir tane jelibon alırsak buraya güzel bir aldık bile, güzel. Çarpanımız da güzel. Mavimizi de aldık. Güzel. Güzel bir başlangıç eli cano. Burada çıtır bir para aldık, koyduk cebe. Şimdi kaç spin var? beş tane spinimiz var. İlla ki oynayacağız bir şeyler daha. Bir on bin falan koparacağız gibi duruyor buradan. Güzel. Üzümlerini veriyorsun, muzlarını veriyorsun. Harikasın be oğlum. Güzel bir çarpan. Harikasın. on binden fazlasını vurduk. Güzel. Çok güzel başlangıç be. O zaman kaç olduk? on üç K. Güzel. Güzel. Harika başladık be. Şimdi bugünkü e, olayımızdan biraz bahsedeyim canolar. Bugünkü planım hazır e, bu şekilde de başlamışken rahat rahat söyleyebilirim şu anda. Güzel başladık. Alımları büyük yapmayı düşünüyorum. Büyük büyük alımlarla zorlayacağım. Oyunu patlatmaya çalışacağım. Bakalım yani çok ne kadar sürüyor bilmiyorum. Beraber inceleyeceğiz. Beraber oyunu birazcık analiz etmemiz lazım. Oyunlara ufak bir güncelleme geldi biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şansımızı deneyip oyunlara tekrardan bir göz atıp oyunlara alışmaya çalışalım hep beraber. Birazcık büyük alımlarla zorlayalım. Bakalım büyük alımların ödemeleri nasıl, küçük alımların ödemeleri nasıl. dört sekiz yüzden güzel aldık. Şöyle beşle devam edeceğim. Önce küçüklerimizi yoklayacağız. Ondan sonra büyük alımlarımıza başlayacağız cano. Bakacağız abi. Hangisi daha iyi ödüyor? Hangisinden daha çıtır, daha güzel ödemeler alacağız? Hep beraber görüp öğreneceğiz. Haydi bakalım. Güzel. Erik ver. Ah lan oğlum. Alttaki erik tekmiş be. Görmedim onu. Zannettim ki eriği aldık, peşine mavi gelecekti. Güzel. Mavi gelecek bu sefer. Karpuz da gelir. Muz alırız muhtemelen hemen peşine. Güzel. Yeşil çok iyi olur da. Yeşil çok zor şu an. Sıkıntı yok. Aldık mı money back? Aldık. Güzel. Paramız cebimizde. Alımda şu an bir zararımız yok. Spinimiz beş tane. Bir bu kadar daha kar yazarsak şahane. Tadından yenmez. Hadi oğlum bir kar be. Boş dönmeden. Vurdun son spinde. Vurmaz. Tamam. Güzel. Fena değil. on dokuz K. Devam. altıda devam ediyoruz.
Bakalım hangi alım en çok ödemeyi yapacak. Ben de sizin kadar meraklıyım şu an bu konu hakkında. Büyük alımları bilmiyorum ya. Büyük alımlar muhtemelen Cano. Büyük alımlar erken patlar diye düşünüyorum ya. Büyük alım muhtemelen şöyle yapacak. Büyük alımda tahminimi söylüyorsanız yani sürekli oynadığımda şu şekilde ilerliyor. Büyük alım iki üç el zarar yazarsa eğer dördüncü ya da üçüncü elde çılgın patlıyor. Çılgın patladığında da güzel bir ödeme atıyor. O yüzden onu yakalarsak mesela çok güzel olur. Hele bir de yüz x falan yakalarsak yüz ya da elli. Şahane ötesi. altı K patladı mesela altı K ödemede. Anladım. Bir tık daha büyüttüm. elli elli taktiği. Yeni taktiğimin ismi. elli elli. Ben koydum. Ben buldum. Önce ben. <laughs> Şaka maka bir yana da hadi artık be güzelim. Muz üzüm. Olur. Çarpan, çarpan çiçek. Bu galiba money back attırır, hatta fazlası. Güzel. Güzel. Bir üç bin lira karını da koydu üstüne. Şimdi devamı lazım. Devamı, devamını arayacağız. Buluruz diye düşünüyorum ya. Spin sayımız bayağı yüksek ama geçen ellerde de yüksekti. Ödemedi yani. Yapacak bir şey yok. Denk getirmek lazım. Güzel bir ekran yakalasak şöyle çarpanlarımız fena değil aslında. Güzel çarpanlar atıyor oyun. Hadi bu oğlum. Erik. Ah lan. Nerede erik? Neyse şuradan bir çıtır ödeme daha. Bir beş bin lira kar. En azından geçen elin zararını kapattık. Güzel. Kasamız tekrardan yükseldi. Harika. dokuzda devam. Harikasın be. Harikasın be. Sweet Bonanza bu aralar ödüyor. Gibi. Sanki bir tık ödüyor gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi be oğlum. Boş dönme be güzelim. Güzel ekran. Jelibon dört tane. Güzel. Muz da ver çarp sonra. iki sekiz güzel. Biz bir tane sekizimiz var. Fena değil. Fena değil, hiç yoktan iyi. Güzel. Şimdi çıtırından hemen hızlı bir tane daha yakalarsak ki yakalayacağız muhtemelen burayı. Mavi lazım da mavi çok zor. Geldi lan. Muz ver o zaman. Tamam. Güzel. Alımı karıyla beraber çıkarmış bulunmaktayız an itibariyle. Şimdi dediğim gibi şurada iki spinde güzel bir ödeme daha. Ah lan. Daha ödemeyecek muhtemelen sonlu. Bu son olsun, bu son. Güzel. yirmi üç bin liradayız. Devam. O zaman bir on beş bin lira kar ettik zaten kafadan. Güzel. Fena ilerlemiyoruz. on binlik alımdayız. Kasamızda hala on üç bin lira var. Ana paramız cebimizde. Üzerine karıyla beraber. İyi durumdayız şu an. Yani rahat hareket edebiliyoruz. Hoş. Sevdim ben bu işi. Güzel. Erik veriyorsun. Muz veriyorsun. Karpuz veriyorsun. Mavi de olur. Güzel. Mavimiz gelecek. Elma çok zor zaten. Şuraya güzel bir çarpan. sekiz çarpan. Yani fena değil. İdare eder. İdare eder. Ne iyi ne kötü. O ortalarda bir yerde.
Eriklerini ver. Karpuz çok zor. Yeşil geldi, güzel. Güzel. Kalpler ağır sinyal bu arada. Kalpler çok gösteriyor. Kalbi bir yerde yakalayacağız gibi. Money back. Güzel. <clears throat> Ay konuşamam. Güzel. Hmm, öyleli. Şuraya bir erik alsak güzel olurdu. Çarpan iyiydi çünkü. üç spinde bir kar kovalayalım hemen. Karpuz geliyor. Muz gelecek peşine diye düşünüyorum. Güzel. Bombone ile devam edebilir burada. Güzel. Elma da verirsen. Elma vermedi. Güzel. Dağınık bir çarpanımız var ama toplayıcı güzel. Takla da fena değil. Buradan güzel bir kar koparırız. yirmi üç bin lira yaparız. Güzel. Bu alımda ikiye katlamış olduk. İyi güzel. Alımı büyüttükçe zarar yazmıyor. Bu bizim için güzel bir haber. En azından patlatmadan ilerliyor. Güzel. Ah lan şuraya bir çarpan atsaydım ne olurdu be. otuz altı K. Çiçek. on iki K'lık alımdayım. Kasam üç katı. Güzel abi. Çok temiz ilerliyoruz. Vurgun yaparız ya. Bu arada bugün net vurgun olur. Yani şu buradan vurgun çıkaramazsam terk edip giderim bu diyar. Derim ben bu oyunu bilmiyorum. Bir daha da oynamam yani. Şu kasayla o vurgun gelir. Adamın Buğra olduğu kadar eminim kankam. O beş yüz atma bir tık can sıkabilir işte. O erken gelen beş yüz atma çok kesiyor abi oyunu be. Erken gelen beş yüz atma sıkıntı. dokuzuncu spinde geliyorsa hep bir arıza çıkıyor. Hadi bugün artık çöz bu işi be. Ha, kıralım bu şanssızlığı. Ne dersin? Erken beş yüz atma artık ödesin. Erken beş yüz atmalar kapatılsın arkadaşlar. Bu ne ya? Oğlum bir el uzatma veriyor. Anasını ağlatıyor oyunun ya. İnanılmaz ya. Yetmez oğlum bunlar, yetmez. üç spin. Hadi koy bir tane güzel bir takla be. Hadi güzel. Erikleri verdin, buraya oynadık. Daha bir şey çok zor. Abi az önceki el yirmi çarpan atıyor. Bu el dört tane iki x atmış ya. Yok abi yok. O erken gelen beş yüz atma var ya. Azılı düşman ya. Yemin ederim kan düşmanı ya. Miras düşmanı şerefsiz. Devam. on dört. Erken gelen beş yüz atma net miras düşmanıdır arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi alalım. dokuzuncu spinde gelen beş yüz atma ödemiyor. Ben böyle düşünüyorum. Çok nadir, çok nadir. Yani yüz yılda bir oluyor o olay. Güneş tutulması gibi anasını satayım ya. Güzel. Muzumuz gelecek. Karpuzumuz geliyor. İki mavi atsaydı araya mavi beklerdik de mavi çok zor. Olmadı. Bu el de zarar gibi duruyor. Bu el de zarar. Üzüm. Karpuz. Evet tabi efendim.
Tabii ki. Tabii ki. Oyna lan şurayı be. Oyna be şekerine başlayayım senin be. Ya dört K değil oğlum, dört K değil ya. Ne güzel gidiyoruz şurada. Ver iki erik şuraya, güzel bir çarpan oğlum. Lütfen üç yüz yirmi dokuz takla hadi. on bir çarpan. Oğlum gene yarısını ödedi. Alım büyüdün mü yarısını ödüyor lan bu. Neyse yazsın yazsın. iki üç el sonra patlar. Zarar eli iki. on beşte devam. Bak üç ya da dört kanka. üç ya da dört. Yüksek alımda zarar eli üç ya da dört. İzle. Kanıtlarla konuşacağım size. elli kere denedik. Milyon kere denedik. Artık yani anlayabiliyoruz abi. Siz de videoları izliyorsunuz zaten. Siz de görüyorsunuz. Tek değilim. Yalnız değilim. Yeşiller lan. Ne olur be. Güzel. Fena değil. Alım çıkar. Ama patlama eli değil ya. Bir patlama eli değil. Bir çılgın ödeme eli bu değil. Çılgın ödeme eli henüz gelemedi ya. yirmi iki. İyi güzel. Bir on falan daha yaparsak bu arada geçenin zararını da toplamış oluruz. Güzel olur. Rahat hareket ederiz. Kafamız rahat olur. Çiçek çiçek. Mis mis. Yolumuza bakarız cano. Hadi bakalım. Güzel. İki erik atsana boşluğa. Lan iki erik at, yeşil de alalım be oğlum. Çarpan da fena değildi. Güzel. Geçen elin zararını mis gibi çıkaracaktık ya. Karpuz ver. Muz ver. Mavi ver. Erik ver. Mavi ver. Güzel. Erik ver şimdi. Fena değil. Tamam güzel. Kasamız kırk bin. Harika. Kasayı toplamda beşe katladık. yirmi beş binle noktayı koyuyorum abi. En büyük alım. Baba baba alım. yirmi beş. ikiye katlasa bile uçurur. Yok eder. Erik. Yeşil. Ah lan, at lan araya yeşil. Güzel. Jelibon. Ah lan. Güzel tamam. Alımın bayağı büyük bir kısmı çıktı. Güzel. on dokuz altı bin. Yani şu an batsa bile altı bin zarar. Okey o da. En kötü stop ederiz. Sıkıntı yok. Deriz tamam yeter yani. Kasamızı zaten yeterince katladık. Bence gayet iyi durumdayız. on numara beş yıldızız şu anda. Atsana lan bir mavi. At bir mavi kıyıya köşeye bir yere güzel. Elma bir tane mi lazım? Oy. Tamam. Yeşil de alsak. Ah lan. İkiye katlar alım. Güzel. kırk üç elli sekiz. Yeter. Fazla bile. Fazla bile. sekiz K ile başladık abi. elli bin lira mis gibi kar ya. Bu kadar kolay mı ya? Oyna lan burayı da. Güzel. Bu kadar kolay olmamalı ya. Niye bu kadar kolay oldu oğlum bugün? Güzel tamam. Kafi. Kafi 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 kafi.
Hadi son spin güzellik. Son spinde yokmuş güzellik. Tamam, sıkıntı yok. altmış yedi bin lira. Tamam, yeterli. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın.